Herkese merhaba. Çocukların, büyüklerin, herkesin çok sevdiği bir tarif var. Missgibiden köfte tarifi. Derin bir kasenin içerisine kıymayı alıyoruz. Ben kuzu dana karışık kıyma kullandım. Siz arzu ederseniz sadece dana ya da sadece kuzu kullanabilirsiniz. Orta yağlı kıyma seçiyoruz. Kıymanın üzerine rondoda geçirilmiş soğanı koydum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz de, tamamen size kalmış. Galeta ununu koyuyoruz ve baharatları ilave ediyoruz. Evde galeta ununuz yoksa bayat ekmeği ufalayarak da aynı işlemi görebilir. Baharat olarak ne kullandım? Kekik kullandım, kimyon kullandım, tuz, karabiber kullandım. Biraz karbonat koyduk böyle tombul tombul köftelerimiz olsun diye. Ve yoğurduk ama çok iyi yoğuruyoruz. İyi bir köftenin sırrı iyi yoğurmaktan geçiyor. Yoğrulan köfte harcından böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve elimizle şekil veriyoruz. Şekil verdiğimiz köfteleri bir tabağa diziyoruz. Ve bir tavanın içine yağ koyarak kızdırıyoruz. Sonra köftelerimizi de onun içine bırakıyoruz. Şimdi burada önemli olan şey, çok fazla yağ koymamalısınız tavanın içine. Çünkü köfte zaten yağ salacaktır. Ve o yüzden böyle çok lezzetli olmayacaktır çok yağ koyarsanız. O yüzden benim yaptığım gibi birazcık yağ olsun. Kızdıktan sonra ama yağınızı yakmayın sakın. Kızdıktan sonra köfteleri dizin. Ve iki tarafı da nar gibi kızarana kadar pişirin. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Pilav ve patates harika olacaktır yanına. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Köfte tarifimizi beğendiyseniz de likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.